Merhaba canlar, bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Tüm hatlarda geçerli bedava bin gigabayt internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Canlarım, videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce her videoda dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olmayı, videoyu da yararlı bulanlar beğenip yorum yapmayı unutmasın diye videomuza geçelim. Şimdi öncelikle bize lazım olan uygulama Eti Mutlu Kutu uygulaması. Öncelikle ön yargılı yaklaşmayın lütfen. Canlar, bu uygulamaya eğer daha önce de kayıt olmuşsanız uygulamaya giriyorsunuz. Ee, hesabım kısmından hesabımı sil diyorsunuz. Profilim kısmından hesabımı sil diyorsunuz. Hesabınızı sildikten bir ay sonra tekrar herhangi birinin davet koduyla, ki benim davet kodum açıklama ve yorum kısmında da var zaten. Şimdi oraya da geçeceğiz. Eğer e, üye olursanız, yani kayıt olursanız yine bir gigabayt internet kazanabiliyorsunuz. Şimdi ee, kayıtlı olmayan arkadaşlara geçelim. Canlar, uygulamayı indiriyorsunuz. App Store veya da Play Store'dan uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Ee, giriş yaptıktan sonra canlar başla diyoruz. Şimdi değil diyelim. Canlar giriş yap veya da üye ol diyelim. Ee, üye ol diyoruz. Canlar, gördüğünüz gibi karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Cep telefon numaranızı yazıyorsunuz. Üstteki kutucuğu tek işaretleyin. Bu alttakileri işaretlemeyin. Gerek yok. Ee, davet kodu kısmına kodu gir diyorsunuz. Benim şu an ekranda da gösterdiğim davet kodunu girdiğiniz zaman bin puan kazanıyorsunuz. Hem siz hem ben. Şimdi bana da geleceğiz bu arada. Şimdi siz bu bin puanı kazandınız ya. Siz bu bin puanla isterseniz iki yüz elli megabayt, isterseniz beş yüz megabayt, isterseniz de bir gigabayt interneti alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman ve bir günlük bunlar. Ee, benim davet kodumu girmezseniz canlar herhangi bir puan kazanmıyorsunuz. Sıfırdan başlıyorsunuz. Bu da zaten muhtemelen size bir kazanç sağlamaz. Şimdi ben uygulamaya girip geleyim. Şimdi canlar, uygulamaya girdiğimizde karşımıza böyle bir ekran geliyor. Benim davet kodumla kayıt olduğunuz zaman gördüğünüz üzere e, üst tarafta bir yüz puan yazıyor. Canlar, sağ, e, sol alt köşede kampanyaların hemen yanında hediyeler kısmına basıyoruz. İki kere basın bu arada. Gördüğünüz üzere bir gigabayt internet, iki yüz elli megabayt internet veyahut beş yüz megabayt interneti buradan alacaksınız. Üzerine tıklıyorsunuz. İşte buradan puan hemen kullan diyorsunuz. Zaten e, kayıtlı olduğunuz cep telefonu numarasına e, bir üç beş dakika içinde tanımlanıyor. Şimdi şeye gelelim. Ben kazandığım bu bin puanı ne yapacağım? Canlar, şimdi ben kazandığım bu bin puanı, bakın burada Migros elli T L, e, Play Store, Play Store ve App Store elli T L, işte Pluxe olur. Hepsi burada iki yüz elli T L, iki yüz T L e, çek. E, lazımsa Nice T V Plus, yani iki, dört, altı, yedi Sosyopix'i de alırız bence. Bir sekiz tanesini alacağım ben. Bunları her hafta birer tane alıyoruz. E, aldığım zaman canlar e, şey yapacağım. Aldığım zaman canlar e, şu, bugünden itibaren, bugün pazartesi, şu an saat e, on sekiz kırk üç, yarın paylaşırım videoyu. Canlar, bugünden sonra Ee, gelecek hafta pazartesiye kadar yorumlara katıldım yazıyorsunuz. Ben yorumların tamamını alıyorum. Gelecek hafta pazartesiye kadar, daha doğrusu pazar gününe kadar. Ee, pazartesi günü açıklarım. Ee, tüm yorumları alıyorum. Çekiliş sitesine yapıştırıyorum katıldım yazanları. Canlar, kazanan sekiz kişiye her hafta ee, bu ödüllerin hepsini birer kere vereceğim. Zaten kazananları topluluk kısmında paylaşırım. Siz de öğrenirsiniz. Ee, video biraz uzundu, kusura bakmayın. Ee, kısaca özet etmek gerekirse uygulamayı indiriyorsunuz. Kayıtlıysanız silip bir daha yüklerseniz bir gigabayt kazanıyorsunuz ama bir ay arayla. Eğer kayıtlı değilseniz canlar, e, uygulamayı indiriyorsunuz. E, benim davet kodumla giriş yapıyorsunuz. Benim davet kodumla giriş yaptığınız zaman bin puan kazanıyorsunuz. Bu bin puanı bir gigabayt internete çeviriyorsunuz siz. Ben de kazandığım bu puanları her hafta sekiz tane ödül. T V Plus, Nice, hepsi burada. Sociopix, Pluche, App Store, Play Store ve Migros. Yani her hafta sekiz tane ödülü, e, çekilişle size vereceğim. Deyip lafı pek uzatmadan videoyu da burada bitireceğim ben. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun.